Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kusura bakmayın, uzun zamandır beraber olamadık. Çünkü bu aralar işler biraz yoğun, biliyorsunuz, piyasalar falan bayağı inişli çıkışlı. Bu yüzden kanalımıza fazla vakit ayıramadım, kusura bakmayın. Bugün yoğun istek üzerine size fonlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bu aralar fonlar biraz gündemde. Çünkü piyasaların böyle gitli gelli, inişli çıkışlı olduğu dönemlerde insanlara en az para kaybettiren yatırım araçları fonlardır. Tabi her fon değil, fonların kendi içinde çeşitleri var ama genel olarak fonlar diğer yatırım araçlarına göre insanlara daha az para kaybettirir. Bunun sebebi nedir? Tabi çünkü fonlar profesyonel insanlar tarafından yönetilir. İşte bugün bu yüzden size fonlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle anlatmam gerekirse, örnek veriyorum, diyelim ki elinizde bir miktar para var ve siz bu parayla yatırım yapmak istiyorsunuz ya da bir paranız yok. Her ay maaşınızdan bir miktar para biriktirmek istiyorsunuz. Fakat birikiminizin de enflasyon karşısında erimesini istemiyorsunuz. Paranızın kaybetmesini istemiyorsunuz. Veyahut biriktirdiğiniz paranın sizin için çalışmasını istiyorsunuz. Hem o paranın size bir getiri sağlamasını istiyorsunuz. Tamam, o zaman ne yapabiliriz? Birincisi dolar, euro, altın alabiliriz. Ama siz zaten enflasyondan kaçtınız, buraya geldiniz. Türk lirasında enflasyon var, %70, %40-50'ye yaklaşmış bir enflasyon var. %70'leri göreceğe <laughs> benziyor bu gidişle. Ama Amerika'da da enflasyon var. Yani dolarda da bugün enflasyon var. %7'yi üstünde bir enflasyon var. Yani siz para kazanmak isterken dolara para yatırdınız fakat dolarda da kaybettiniz. Tabii ülkemizde dolar yükseldiği için, aslında dolar yükselmiyor. Bizim paramız değer kaybettiği için size dolar para kazandırıyormuş gibi geliyor. Fakat dolar para kazandırmıyor aslında. Bizim paramız çarpıldığı için bize öyle gözüküyor. Dolar alabilirsiniz, euro, sterlin gibi diğer paralar da alabilirsiniz ki bunlarda da enflasyon var. Bunlar da yıllar içinde sizin paranızı kaybettiriyor. Ya da ne yapabilirsiniz? Altın alabilirsiniz. Fakat altın da bu sene diğer para birimlerine göre baya bir kaybettirdi. Son bir yılda bakın dolar %80 ülkemizde getirirken altın %78. Zaten dünyada da altın bu sene dolara göre %4-5'lik bir kayıpla kapattı. Bu yüzden Altın da pek mantıklı bir yatırım aracı değil. Zaten son yıllarda rövanşını kaybetti. Ne yapabilirsiniz? Hisse senetleri alabilirsiniz. Fakat çoğumuzun da bildiği gibi hisse senetleri dolar bazında kaybettiriyor. Maalesef ülkemizdeki çoğu hisse senetleri dolar bazında bize kaybettiriyor. Tabii kazandıranlar var. Çok güzel kazanç sağladığımız hisseler de var. Fakat çoğunluk demeyeyim de azımsanmayacak bir miktar dolar bazında bize para kaybettirmiş. Fakat biz ne yapabiliriz? Tabii bu videonun da konusu olan fon. Fonlar alabiliriz. Aslında fon değil. Bütün her şeye belli bir oranda yatırım yapmak istiyoruz. Yani altında, euroda, dolarda, hisse senetleri de, yabancı hisse senetleri de, Amerikan hisse senetleri de, borçlanma araçları da, hatta ve hatta arsalar bile. Peki nasıl yapacağız? Neden fonları seçeceğiz? Çünkü